Yalnız esas Galatasaray'dan ziyade Monaco çok fena ya.
Evet. Şimdi
Evet Levent abi.
Evet.
evdekiler, evdekiler Liverpool, Bodo, Union, Atletico Madrid evdekiler.
Evdeki Levent. Evet.
Tamam mı? Ben grubu, sen bana tek tek maçları söyle.
Evet.
Bir aşağıdan bir yukarıdan.
Söyleyeyim. Tamam. Liverpool.
Liverpool evinde üç.
Evet. üç. Ajax artı üç.
Artı üç. Evet.
Ajax deplasman.
Bak neden biliyor musun? Bu Liverpool takımında her şey kime bağlı? Salah'a bağlı.
Salah'a bağlı.
Salah'ı kitle, işi bitir. Eski Liverpool değil. Kim ne derse desin.
Yapma!
Bak hocam.
Yapma!
Hocam oradaki ambiyans çok başka olacak.
Tamam söyledim.
Bilmem ne olacak. Tamam, ilk maçına çıkıyor. İlk maç değil mi Liverpool?
Evet.
Liverpool ilk maç.
Abi Liverpool çok formda Levent abi.
Orası çok başka bir şey olacak. Ya bak göreceksin, ben üç diyorum.
Levo, ben sana ben sana şöyle soruyorum ha, karıştırıyorum.
Dur ben müdahale etmeyeyim ya.
Bir deplasman bir iç saha soruyorum. Tamam, bir aşağıdan bir yukarıdan.
Ya tamam sor
Dur
Tamam,
hocam.
karışmayayım dur.
Ajax
Levent abinin kafası karışmasın.
Dur dur.
deplasman.
Ajax deplasman. Stat yarı yarıya mı? Yarı yarıya.
Hı.
Doğru mu?
Tabii.
Ajax çok çok iyi bir takım mı?
Gurbetçiler.
Şu son yıllarda.
Genç takım. Koşan takım.
Çok çok iyi değil ama atletik bir takım.
E kadro olarak hangisi daha iyi?
Galatasaray iyi ama yani koşu mesafesi ve şey olarak
Galatasaray ama
altı verdim abi.
kombinasyon üç mü dedik?
altı yapıyorum ben. İki ma- bu iki maçtan üç diyorum.
Evet. Tamam. Bu
Evet.
Evet abi.
Galatasaray bu Şampiyonlar Ligi grubundan çıkacak.
İlk yirmi dörde kalır diyorsun.
Evet, kalacak.
Bence de öyle olması lazım zaten.
Kalacak. Görürsünüz.
Bence de öyle olması lazım. Önümüzdeki maç Bodo, Bodo Glimt.
Heh. Bodogin. Bak zaten çıkması için ona üç alman lazım.
Kendi evinde oynuyor. Kendi evinde oynuyor Galatasaray.
Heh, oradan eksi üç olursa geçmiş olsun. Liverpool maçının da bir anlamı yok. Doğru mu?
Aynen abi.
Yani Liverpool maçını da çöpe atmış olacaksın o zaman.
Tabii tabii.
O yüzden artı üç olması lazım. Artı üçü Galatasaray yapar mı? Yapar.
Yapar abi. Bence de.
Artı üç. Etti mi puanın altı?
Kendi evinde oynuyor çünkü.
Devam et. Devam et.
Sonra Ajax deplasmanına gidiyor.
Tamam. Yenilir mi orada?
Yenilme ihtimali var. Ama bera- beraberlik de alma şansı var.
Var. Yenme ihtimali de var.
Var, hepsi var. Galatasaray
Şimdi altı puanla Hollanda'ya gidiyorsun. Özgüvenin de gelmiş. Yani Liverpool maçının tesadüfi olmadığını da Bodo galibiyetiyle perçinlemişsin.
göz tabii onu gösterecek.
Hollanda'ya gidiyorsun. Ben şahsen üç daha yazdım.
Minimum bir yazalım.
Ben üç yazdım hocam. Ben, ben senin hesabı ben senin hesabına katılmıyorum.
Sen dokuz puan yaptın.
Ben üç yaptım, dokuz. Sen bir yazdın, ben de üç yazdım.
Ha, tamam.
Şimdi Barış var, Sane var. Yine ben Galatasaray'ı her şeye rağmen bu akşam favori görüyorum ya.
Tabii ki favori. Favori. Tabii ki. Tabii ki favori.
Gerçekten favori görüyorum yani. altı puanı var mı Galatasaray'ın?
Evet.
altı. Ajax'a gidiyor mu?
Gidiyor.
Bak bir yazmıyorum. bir bile iyidir de bir yazmıyorum. üç yazıyorum.
Tamam.
Tamam mı? üç.